bin beş yılında günümüze kadar geçen sürede üyelerimize verilen altı aylık kömür dağılımı evlerine kadar nakliye parası olmadan teslim edilmiştir. Kömür dağıtımı geçen sene kömür şirketleriyle anlaşma yapılamadığından bir sene aksamıştır. Bu sene tekrar anlaşma sağlanmıştır. T T K Armutçuk müessesesi yakımlık kömür vermediğinden ve HEMA Armutçuk müessesesi kapandığından kömür Zonguldak Özel Ocak Sibirya ithal ve ayrıca kalorifer kömürü olarak nakliyeli adrese teslim edilmektedir. Ankara ve ilçemizde bürokrasi ve diğer işleri olan arkadaşlarımızın işleri elimizden geldiğince kolaylaştırılarak görülmektedir. Genel Merkez Yönetim Kurulumuz elinden gelen bütün çabaları harcayarak Ankara'da işi olan üyelerimize parasız konaklamak üzere misafirhanesini üyelerimizin hizmetine açmıştır. Bu hizmetten dolayı Genel Başkan ve Yönetim Kurulu'na teşekkürü bir borç biliriz. Bütün bu imkanlar için Ankara'ya giden arkadaşlarımızın dernek şubesiyle irtibat kurması yeterli olacaktır. Saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer arkadaşlarımız, devletimizin iki sene önce altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın toplu taşımadan ücretsiz faydalanmasına imkan tanıyan yasayı yürürlüğe koymasına rağmen Türkiye'nin her tarafında uygulanan yasa ne hikmetse Karadeniz Ereğli'de uygulanmamaktadır. Dernek olarak kaymakamlık ve belediye ile yapılan görüşmelerde belirli bir neticeye varılmak üzeredir. Kaymakamlık makamı uygulanması için tamim yayınlanmasına rağmen uygulanmamaktadır. Kaymakamlık ve belediye yetkilileri dernek olarak yaptığımız görüşmelerde olumlu yaklaşmakta. Onlar da kanunun herkesi bağladığı fikrinde birleşmekte olup çok yakın zamanda derneğimizle birlikte çözüme kavuşturacağını belirtmekte. Emekli Derneği olarak olumlu gelişmeyi inşallah en kısa zamanda emeklilerimize müjdeleyeceğiz. Tüm İşçi Emeklileri Derneği olarak ilçemizde hizmet veren özel hastanelerle yapılan görüşmelerde muayene ücreti, tahlil ve ameliyatlarda yüzde otuza varan indirimler sağlanmıştır. Değerli emekli arkadaşlarımız, derneğimiz Genel Merkezi'nin TOKİ idaresiyle yaptığı, yaptığı anlaşma gereği otuz bir on iki iki bin on beş tarihine kadar emeklilerimize TOKİ, TOKİ yazılımları devam etmiş ve sonunda kaymakamlık ve belediye ve valilik görüşmeler neticesinde Karadeniz Ereğli ilçesi eski TOKİ evleri mevki Korubaşı Mahallesi'nde yüz yirmi bin metrekare yer emeklilerimiz için tahsis ettirilip arsa tapuları derneğimize gönderilmiştir. Ayrıca belediye ile yapılan görüşmelerde arsa resimleri çıkartılmıştır. Tapular ve resimler derneğimiz dosyalarında bulunmaktadır. TOKİ müracaatları sonuna kadar hassasiyetle takip edilecektir. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için öneri ve dileklerinizi bekliyoruz. Ayrıca derneğimizde görev yapan arkadaşlarımızın telefonları sizlere her zaman bilgilendirmek için yirmi dört saat açıktır.
Kongremizin emekleri hayırlı olmasını dileriz. Bizlerden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Genel Başkan, Genel Merkez Yöneticisi ve diğer ilçe ve şube başkanlarına teşekkürü bir borç biliriz. Saygılarımızla.
Bizlere tüm iki, yani bütün derneklere e, emir verildi. Biz de onların doğrultusunda tuttuk emeklerimizi kayıt yaparak, kayıtlarını yaparak valilik kanalıyla TOKİ'ye gönderdik. Halen çalışmalarımız devam ediyor ve e, biriktikçe de bunu e, TOKİ'ye valilik kanalıyla ulaştıracağız. Bunun başlangıçta açıklanmış olduğu şekil iki bin yirmi üç yılına kadar bu devam edecek. Yani şimdi kayıt olan arkadaşlarımız, kayıt olan üyelerimiz, yani telefon ediyorlar, efendim işte bizimki ne zaman olacak? İşte ne zaman TOKİ bu işleri yapıyor gibilerinden sorular soruyorlar haklı olarak. Onun için yani bu TOKİ meselesi bizler e, işte elimizden gelen her gayreti yapıyoruz. Konya'da e, işte belirli bir miktarda çekiliş yapıldı, evlerini aldılar. Urfa'da çekiliş yapıldı, evlerini aldılar. Yani bunlar evvelden yapılmış olan TOKİ binaları. Şimdi işte bazıları diyor ki efendim işte siz bizi bizi ev sahibi yapacaktınız, niye siz bize bilgi vermiyorsunuz? Efendim biz TOKİ'ye göndeririz. TOKİ, TOKİ basın aracılığı ile basın aracılığı ile halka bildirir ve onları zaten liste halinde çağırırlar çekilişe. Ha, biz de bunun takipçisi oluyoruz yani. Takip ediyoruz. Buna emin olun. Ama bazıları diyor ki işte efendim siz bunu niye yap? Ya biz TOKİ değiliz. Ha, bize ne dediler? Bunun takibini sağlayın, kaydedin, bize gönderin. Çünkü tutacak bu arsayı temin edecek. Arsa temin ettikten sonra altyapıyı yapacak. Altyapıdan sonra TOKİ binaları yapacak. Kurup kurup herkesi çağıracak, çekilişini yapacak ve herkes ev sahibi olacak. Durum bundan ibaret efendim. Bu hususta başka bir soru sormak isteyen var mı?
Yani ne şekli bu? Yani biz Tüm İşçi Emekliler Derneği olarak biz bundan mesul değiliz. Biz ancak kaydımızı yaparız. Vali kanayla TOKİ'ye göndeririz ama bizim emeklimizdir. Gene de onun takibini sağlarız efendim.
Başka nereye şeyleri yaptık biz. Arsalar çıktı. Resimlerini de gönderdi bize. Arsa yüz yirmi bin metrekare arsa. Arkadaşlar biliyor. Bu Korubaşı diye bir yer var eski. E, TOKİ'lerin üzerinde. Arsaların tapularını da gönderdi. Resimlerini de gönderdi. E, yalnız şey diyor, emir geldiği zaman hemen başlarız. Burası öyle.
Çünkü doğru. Arsa temini yapacak.
Yap.
Belediye, belediye altyapısını yapacak. Belediye altyapısını yaptıktan sonra TOKİ gelecek, onların üzerinde ev yapacak. Bu nereden bakarsanız bakın yani üç dört beş sene sürer efendim. Bu gerçekten yani.